Günümüzde insanlar ferdi bakımları için epilasyon aletleri kullanıyorlar çeşitli. Artık teknolojinin nimetlerinden de yararlanıyorlar bu konuyla alakalı. Ama yine de klasik yöntemler ve bir takım manuel aletler de var bu iş için. İşte şu elimde gördüğünüz alet de bunlardan bir tanesi. Bu ne işe yarıyor? Bu kıl alıyor efendim. Evet. Kıllarınızı alıyorsunuz. Hatta bıyıklarınızı bile alabiliyorsunuz bununla. Biraz acı veriyor. Evet, acı veriyor. İşin doğrusunu söyleyelim. Acı veriyor. Ama pil gerektirmiyor. Elektrik gerektirmiyor. Gördüğünüz gibi basit, küçük bir alet. Her an her yere taşıyabiliyorsunuz. Çantanızda, cebinizde. Ve herhangi bir köpüktü, şuydu buydu, ona da ihtiyaç duymuyorsunuz ve kimyevi bir madde de kullanmıyorsunuz. O açıdan baktığınızda hani derler ya, sağlığa zararlı bir şey yok. Herhangi bir başka masrafı yok. Zahmeti yok. Sadece alırken biraz canınız yanıyor. Ama onun dışında epilasyonunuzu en ucuz yoldan halletmiş oluyorsunuz.